Babaanne sana türlü türlü sorular soracağım. Sana cevap ver, tamam mı?
Ben mi?
Evet.
Nasıl?
Adın ne? Ya söyler misin?
Adın ne?
Adım Songül.
Soyadın?
Aslan.
Tamam. Benim de soyadım Aslan zaten.
Benim.
En sevdiğin renk?
Beyaz, mavi.
En sevdiğin hayvan?
Kuş, balık.
Benim de köpek balığı su.
Köpek balığı mı?
Yok.
Bir de bir balık.
Korkunç.
Ha?
Kuş seviyorum.
Bir de ben de küçük balıkları seviyorum arkadaşlar.
Küçük balıkları seviyorum. Ha, denizde görüyor musun sen?
Ben deniz Arkadaş.
Hamza denize girmiyor çok.
Sen hiç görüyor musun? Denizde vardı bir şey.
Evet ya.
Çeşmede. Şimdi küçük küçük balıklar vardı deniz.
Arkadaşlar ben yarışı gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Babam senin oğlun yani.
Evet.
Baba seni o.
Babamın adı da Erşan Aslan ya. Babamın kardeşlerini sayar mısın? Levent Aslan, Sevgi Aslan, Dilara Aslan, Kubilay Aslan.
Levent. Evet.
Başka?
Başka yok. Dört.
Ben?
Ha doğru.
Ben?
Başka yok.
Ben?
Öyle.
Ya ben?
Ya buradasın ya sen.
Beş kardeşler.
Başka yok değil mi?
Başka yok.
Ya of ya, beni unuttunuz.
Siz kaç kardeşsiniz? Sen
İki. Hamza ve ben.
Ya beni unuttunuz ya.
seni unutmadık.
Hamza Muaz Aslan, Zeynep Elfin Aslan.
Zeynep'le Hamza da Erşen'in çocukları.
Evet.
Esra'nın.
Hamza Muaz Aslan, Zeynep Elfin Aslan. Kocanın adı ne?
Kim?
Kocanın adı ne?
Bülent.
Bülent Aslan. Bülent Aslan.
Evet.
Benim de Hamza Boğaz Aslan, biliyor musunuz arkadaşlar?
Başka?
Sonra biz akşam dönerciye gitmiştik.
Hamza Muaz Aslan.
Sonra biz Zeynep videonu dönerciye gittiğini
Dönerciye gittik ya dün. Onu söyle.
sonra videoları attın.
Sen dün çekseydin videoyu dönercide.
Dönercide Zeynep sen dönercide videoları attın.
Dönerciye çekseydin çocukları da ikizleri de.
Ne sorayım sana?
Ne söyleyeceğim?
Başka ne sor?
Güzeldi tatiliniz.
Evet güzeldi. Bir şey söyleyeceğim. Senin tatilin güzel miydi?
Hem çok güzeldi. Denize girdik, havuza girdik.
Sen daha çok havuza girdin değil mi? Ay denize girdin.
Değil mi? Denize çok girdim. Çok güzeldi.
Evet. Birazcık şey olmuş zaten, bronzlaşmış.
Ben denize girmedim.
Evet.
Ben havuza girdim arkadaşlar.
Evet.
Ama orada küçük boy havuz da deniz de var. Şuraya kadar geliyor. Böyle çocuklar girebiliyor orası orada.
<laughs> Baba değil.
Çok derin olmayan yerler var.
Evet. Bursa'da yaşıyor bu arada. Biz İzmir'deyiz. Bursa'dan geldi.
Evet.
Neyle geldin?
Evet arkadaşlar, başka soracağımız soru kalmadığına göre
Benim baktım var ya.
Ee,
görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
niye bağır?